Bir sonraki biyoteknoloji çalışmalarımızdan biri arkadaşlar klonlama. Ben size diğer videoda da şunu söylemiştim hatırlarsınız. Biyoteknolojinin ve genetik mühendisliğin yaptığı çalışmalardan ya gen aktarımı olan insülin örneğini sorar ya da klonlamayı sorar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü klonlama sorusu konu bitiminde birazdan soru da çözeceğim. Böyle çok ayrıntılı olarak soruları var. Genelde karıştırılıyor. Resimli sorular var. Burada gördüğünüz gibi. O yüzden klonlamayı sorabilirler arkadaşlar. Klonlama temel olarak bir canlının kopyalanarak aynısının oluşturulması anlamına gelir arkadaşlar. Yani kopyalama gibi düşünün klonlamayı. Bir canlının aynısının aynı özellikleri, aynı genetik ve fenotip özellikte bir canlının dünyaya gelmesi oluşumunu arkadaşlar klonlama diyoruz. İlk klonlanan canlı 1958 doğumlu bir kurbağa yavrusudur arkadaşlar. 1963 yılında ise bir sazan balığı klonlanıyor. İlk klonlanan memeli ise arkadaşlar 1986 yılında klonlanmış bir faredir. Bunların içinde en ünlüsü ve ebat olarak da en büyükleri olduğu için 1996 yılında klonlanan arkadaşlar Dolly isimli bir koyundur. Dolly'yi çok duyarsınız. 8. sınıftan ziyade lisede de Dolly çok karşınıza gelecek arkadaşlar. Vücut bakımından büyük olan bir memeli olan Dolly koyunu 1996 yılında klonlanıyor. İsimsiz bir koyunun meme hücresinden alınan bir çekirdekten üretiliyor. Dolly tek bir hücre çekirdeğinden bir canlının yaratılmasının en somut kanıtıdır ve bu sayede bilim dünyasını sarsmıştır. Hatta Dolly yaklaşık arkadaşlar 7 yıl yaşıyor. Bence bu büyük bir mucize. 7 yıl sonra da ölmüştür. Bu ayrıntı bilgiyi size sormaz ama Dolly'nin klonlanan bir vücut büyüklüğü bakımından büyük olan bir memeli hayvan olduğunu da unutmayalım. Peki klonlama kısmı nasıl yapılıyor? Şimdi burada iki tane hayvan görüyorsunuz. Bir koyunun memesinden alınan verici hücre, bir diğeri yetişkin dişi bir koyundan alınan arkadaşlar yumurta hücresi. Burada arkadaşlar ikinci koyunun sadece hücresi kullanılıyor arkadaşlar. Fakat ilk baştaki koyunun arkadaşlar çekirdeği kullanılıyor. Bu çekirdek yumurtanın içerisine enjekte ediliyor. Burada şunu düşünmem lazım. Hücresi alınan canlı mı klonlandı? Çekirdeği alınan canlı mı klonlandı? Şimdi DNA'nın ilk başını şunu anlatmıştık hatırlarsanız. DNA'nın içerisinde, DNA diyorum pardon. Hücrenin içerisinde çekirdek vardı. Çekirdeğin içerisinde kromozom, DNA, gen, nükleotit gibi kalıtsal yapılarımız vardı. Çünkü hücrenin yönetici molekülü çekirdekte. Çekirdek olmasa hücrenin hiçbir şekilde arkadaşlar bir özelliği yok. Dolayısıyla çekirdeğin içerisinde kalıtsal yapılar var. Şimdi ben de düşünüyorum. Birinci koyunun çekirdeğini aldım, ikinci koyunun sadece hücresini aldım. Demek ki burada işlem yapacağım ya da yeni oluşan koyun ya da kuzu, kimi klonluyorsa, koyunu klonluyorum pardon, kuzu üretilecek. Dolayısıyla koyunun arkadaşlar yavrusu olan kuzu kesinlikle çekirdeği alınan koyuna tıpatıp aynısı olacaktır. Burada onu unutmayın. Yani çekirdeği alınana mı benziyor yoksa hücresi alınana mı benziyor derseniz kesinlikle çekirdeği alınan canlıya benzer klonlanmış canlı. Çünkü çekirdek içerisinde kalıtsal yapılar vardır. Hücre, boş bir hücrenin içerisinde asla kalıtsal yapı yoktur. Bunun çekirdeğini, bunun da hücresini aldık, birleştirdik. Daha sonra arkadaşlar kaynaşan hücreler normal bir şekilde bölünmeye başlar. Biliyorsunuz ki hücreler bölünüyor, bölündükçe de çoğalıyor. Mayoz mitoz bölünmede 7. sınıfta görmüştünüz zaten. Daha sonra bölünmeye başladıkça embriyo oluşuyor. Bu embriyo da arkadaşlar bir annenin uterusuna yerleştiriliyor. Yani herhangi bir koyunun koyunun vücuduna yerleştiriliyor. Bu koyunla bu koyun aynı olmak zorunda değil. Yani ben buna A koyunu, buna B koyunu, buna C koyunu diyeyim. C koyunu vücuduna yerleştiriyor. Yani bunu taşıyıcı olarak düşünüyorsunuz. Daha sonra belli bir zaman sonra yeni bir yavru meydana geliyor. Klon olan kuzu. Biz buna da D diyelim. Genelde soru şöyle gelir. D kuzusu kime benzer? C'ye mi, B'ye mi, A'ya mı gibi bir soru gelirse şunu düşünüyorum. C sadece taşıyıcı. Bu işlemde hiçbir şekilde bir etkisi yok. C taşıyıcı. O yüzden arkadaşlar D, C'ye asla benzeyemez. B'ye bakıyorum. B'nin de sadece yumurtasını kullandım. Dolayısıyla yumurtanın içerisindeki çekirdeği kullanmadığım için B'yle de hiçbir şekilde alakası yoktur. C'de alakası olmadığı gibi. Ama arkadaşlar K koyununa baktığım zaman K koyunun çekirdeği alındığı için ve tüm kalıtsal özellikler çekirdek içerisinde taşındığı için D kuzusu A koyununun tıpatıp aynısıdır diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili bir soru daha çözeceğim. Aklınızda bulunsun. Klonlama işlemi bu şekilde. Bir de gen tedavisi var. Bir hastalığı tedavi etmek amacıyla genetik materyalin hücrelere transfer edilmesine arkadaşlar gen tedavisi diyoruz. Gen tedavisi genetik hastalıkların nükleotitler düzeyinde tedavi edilmesini sağlar. Basit olarak anlatılacak olursa eksik ya da hatalı protein üretimine neden olan bozuk gen taşıyan hücreleri normal genin yerleştirilmesi işlemidir arkadaşlar. Gen bozukluğunu burada tedavi edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Peki bunların dışında bazı biyoteknolojik çalışmalar nelerdir derse bunlar da önemli arkadaşlar. Kanser, AIDS hastalığının tedavisinde kullanacak proteinlerin üretilmesi, büyüme geriliğine çare olacak proteinlerin üretilmesi, insanlardaki zararlı genlerin yok edilmesi, hormon, antikor, vitamin ve antibiyotiklerin üretilmesi, aşı üretimi, hasar görmüş omuriliğin ve beyin hücrelerinin onarımı, organik atıkların bakterilere parçalandırılması, yeni sebze ve meyvelerin üretilmesi örneğini verebiliyoruz.
Evet, biyoteknoloji uygulamanın arkadaşlar yararları ve zararlarından bahsedeceğiz. Şimdi her zaman biyoteknoloji uygulamaları yararlı mıdır sorusunun cevabı arkadaşlar hayır. Yani biyoteknoloji her zaman yararlı mıdır? Kesinlikle hayır, zararları da var. En büyük zararlarından biri arkadaşlar GDO'dur. GDO genetiği değiştirilen organizmalar demektir. Burada şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Genetiği değiştirilen organizmalar vücut içerisindeki hormonları değiştiriyor. Yani mesela ben daha iri, daha güzel atıyorum bir elma üretmek istiyorum. Şimdi doğal olan bir elmanın ya da şuradaki elmadan da bahsedebiliriz. Hem daha iri bir elma üretebilirim ya da yeşil elma ile kırmızı elmayı birleştiriyorum. Yeşil elmanın sertliği ama kırmızı elmanın da diyelim ki tatlılığını istiyorum. Bu iki elmayı birleştirmek demek elmanın içerisindeki yapıyı, genetiği değiştirmek demektir arkadaşlar. Dolayısıyla normal orijinal halinin üzerinde oynama yaptığım için bunlar GDO'ludur ve bizim hormonlarımızı arkadaşlar olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yani iyi bir şey yapıyor gibi gözüksek de vücut yapımızdaki hormonları etkilediği için GDO'lu ürünler arkadaşlar insan sağlığına zararlı oluyor. Bir diğer olumsuz örneklerinden biri arkadaşlar, bunu da belki sorarlar diye söylüyorum. Raf ömrü uzun olan ürünler. Bunu çok soruyorlar. Gerçekten aslında görüyorum, testlerde görüyorum da denemede çıkar mı bilmiyorum. Ya da gerçek sınavda. Raf ömrü uzun olan gıdalar. Raf ömrü uzun olan gıdalar arkadaşlar. Bundan kastım ne? Mesela markete gittiniz, bir meyve aldınız. Atıyorum muz aldınız. Muzu eve getirdiniz. Çürüme zamanı en fazla 2 gün 3 gün saklarsın, 2-3 gün sonra çürür. Ama sen onun diyelim ki dolaba yerleştirdin ya da herhangi bir yere bıraktın ve bakıyorsun ki aradan 7-8 gün geçiyor ama muzda hiçbir şekilde çürüme yok. Ya da gittin ıspanak aldın, aynı şekilde o yeşillikler de arkadaşlar çok çabuk tüketilmesi gereken gıdalardır. Orijinal hallerinden bahsediyorum, organik olanlarından. Ama genetiği değiştirilen bir yeşillik de yine 7-8 gün çürümeden kalabiliyor. Ya da 7-8 gün bozulmayan süt. Hani bunlara baktığımız zaman arkadaşlar genetiğiyle oynandığı için raf ömrü uzun olması güzel bir şey gibi gözükür. Ama bu güzellik yanı sıra arkadaşlar insan hormonunu olumsuz yönde etkilediği için de biyoteknolojinin de bu yönde zararı vardır diyoruz. Şimdi bize diyor ki 2013 yılında yapılan testler insanların da kolaylıkla klonlanabileceğini ortaya koyuyor. Sizce insan klonlamak iyi midir? Bu olayın olumlu ve olumsuz yanları nelerdir? Bunu ben size soruyorum. Bunun bir cevabı yok arkadaşlar. Kişiden kişiye değişebilir. Evet, insan klonlamak çok mantıklı diyenler de çıkıyor. Hayır, insan klonlamak asla etik değil diyenler de çıkıyor. Bu sorunun cevabını tamamen size bırakıyorum.
Evet, çözmemiz gereken arkadaşlar bazı testlerimiz var. Bunları biz daha önce çözdük ama yine de şöyle bir tekrar etmek amacıyla soruları bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Sıla çiçekçiden aldığı özdeş bitkilerle aşağıdaki deneyleri gerçekleştiriyor. Buna göre Sıla'nın gerçekleştirdiği deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eşit miktarda suladığı K ve L bitkilerinden K'yı aynı odadaki aydınlık bir bölgede, L'yi ise karanlık bir depoda bırakıyor arkadaşlar. K aydınlıkta kalıyormuş. Aynı bitki ama L karanlıkta kalıyormuş. Belirli bir süre sonunda K bitkisinin renginin daha yeşil olduğu, daha fazla sayıda yaprak içerdiği fakat L bitkisi ise daha sarı renkte olmaya başladı arkadaşlar. Yapraklarının sarı ve yaprak sayısının da az olduğu görülüyormuş arkadaşlar. Sıla bu bitkilerden tohumlar elde ederek tohumları çimlendiriyor. Daha sonra K bitkisinin tohumundan çimlenen bitki L bitkisinin koşullarında, L bitkisinin tohumundan çimlenen bitkiyi de K bitkisinin koşullarında çimlendirdiğinde L kısa ve yeşil ve çok yapraklı olurken K uzun, sarı ve daha az yapraklı oluyor. K uzun, sarı ve daha az yapraklı oluyor. Sarı ve az yapraklı oluşu az önceki L'nin karanlık ortamındaki ile alakalı. Çünkü birbirleriyle arkadaşlar değiştirildiğini söylüyor. L'nin ise daha uzun ve yeşil olduğu ama aynı zamanda çok yapraklı olduğundan da bahsediyor arkadaşlar. Buna göre Sıla'nın gerçekleştirdiği deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? K ve L bitkilerin fenotiplerinde oluşan farklılık, bitkilerin genlerinin işleyişinde oluşan geçici değişikliklerden kaynaklanmıştır arkadaşlar. Evet, fenotipteki farklılık farkındaysanız ortama göre değişiklik olduğu için işleyişte, yani işleyiş dediğimiz şey modifikasyondur. Evet, burada modifikasyondan bahsedebilirim. Çünkü ortamların aydınlık veya karanlık olmasıyla alakalı bitkilerin gelişimi. Bitkilerde oluşan değişikliklerin sebebi ışık faktörüdür. Evet, karanlık ve aydınlık oluşu dediğimiz için bu da doğru arkadaşlar. Bu olay canlılarda gerçekleşen bir modifikasyondur. Bu da doğru. Fakat bitkilerin genlerin yapısında oluşan bir değişiklik duruma sebep olmuştur. Genlerin yapısında meydana gelen değişiklik arkadaşlar mutasyondur. Burada mutasyonla ilgili bir durumdan bahsetmediği için, geçici bir değişiklikten bahsettiği için arkadaşlar bu cümlemiz hatalı. Cevabımız Ceyhan'dır. İkinci soruya baktığımız zaman yukarıdaki olaylardan hangileri sonucunda mutasyonlar ortaya çıkabilir diyor arkadaşlar. DNA'da yanlış nükleotitlerin karşılıklı gelmesi mutasyona sebep olabilir. Kromozomlardan parça kopması olabilir. Kromozomlara parça eklenmesi ekstra olanlar olduğu için olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar mutasyona sebep olabiliyor, bilginiz olsun.
Timsahta gözlenen kalıtsal hastalık nedir? Timsahın normalde rengi yeşil, koyu kahverengi şeklinde olması lazım ama tamamen bembeyaz. Demek ki renk pigmenti yok. Gözlerinde bile baktığınız zaman arkadaşlar renk pigmentinin olmadığını görüyoruz. Renk pigmentinin olmaması da arkadaşlar albinoluk hastalığıdır diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Burada bazı cümleler vermiş, mutasyon, modifikasyon, ona bakacağız. Al yuvarların orak şeklinde olmasını mutasyon demiştik. Sporcuların güçlü kaslarının olması modifikasyondur. Çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte çiçek açması da arkadaşlar modifikasyondur. Bir mutasyon, 2-3 modifikasyon. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldik. Dora mutasyon modifikasyonlarla ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Bu tablonun hatasız olabilmesi için numaralandırılan satırlardan hangilerindeki ifadeler yer değiştirmelidir? Şimdi en alttan başlayalım. Çevresel faktörler sebep olabileceği gibi DNA işlenirken oluşan hatalar da sebep olabilir mutasyona. Doğru. Sadece çevresel faktörler vardır modifikasyonda. Doğru. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Mutasyon için doğru. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Doğru. Mutasyon neden olan etki ortadan kalkınca canlı eski haline dönemez. Mutasyonda eski haline geri dönme diye bir durum yoktur. Ama modifikasyon neden olan etki ortadan kalkınca canlı eski haline geri döner. Doğru. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişim, genlerin yapısında meydana gelen değişim. Şimdi arkadaşlar burayı tekrar etmek istiyorum. Genlerin yapısında meydana geliyorsa bu değişiklik mutasyon, genin işleyişinde meydana geliyorsa değişiklik modifikasyondur. Demek ki bir arkadaşlar hatalı, bu hatayı değiştirmek için cümleler arkadaşlar yer değiştirmesi lazım. Ve buradaki son sorumuz arkadaşlar insülinden bahsediyor. İnsülinde de gen aktarımı olayı vardı hatırlarsanız biyoteknolojide anlatmıştık. Bu insülinle ilgili bize doğru olanları soruyor arkadaşlar. Gen aktarımına örnektir. Zaten az önce söyledim. Bu doğru. Ölü hücreler kullanılır. İnsandan alınan insülin hormonu, insülin geni ölü hücre olmaması lazım arkadaşlar. Çoğalabilmesi için zaten kesinlikle bunun canlı varlık olması lazım. Canlı hücre olması lazım. İnsülin hormonunu bakteriler üretir. Evet, insandan alınan insülin bakteriye, çok özür dilerim. İnsanlardan alınan insülin bakteriye enjekte edildikten sonra bakteri üzerinde insülin hormonu üretiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla 2 yanlış, 1, 3 doğru cevabımız Bursa oluyor. Evet, burada da arkadaşlar boşluklarımız var. Uygun yere boşluklarımızın cevaplarını yazacağız arkadaşlar. Lütfen burada da siz videoyu durdurun, kendiniz cevaplamaya çalışın. Onun üzerine benim cevaplarımla karşılaştırın. Birincisinden başlıyorum arkadaşlar.
DNA'nın yapı birimi neydi? Şimdi hatırlarsanız DNA'nın görev birimi G harfinden gendi, yapı birimi de arkadaşlar nükleotitti. DNA'da guanin organik bazına karşılık hatırlarsanız sitozin gelirdi. Kalıtım biliminin öncüsü olan Mendel araştırmalarında hep bezelye bitkisinden yararlanırdı hatırlarsanız. Canlıların sahip olduğu genlerin tamamını arkadaşlar biz genotip diyorduk. Yalnızca homozigot durumdayken etkisini gösterebilen gen, sadece homozigot durumda yani saf durumda etkisini gösterebilen gen çekinik gen, resesif gendi. Ve genotipinde bir baskın bir de çekinik gen bulunduran karakterlere bir baskın bir çekinik, yani bir büyük harf bir küçük harf varsa arkadaşlar biz bunlara melez diyoruz ya da heterozigot. Canlıların bulundukları ortamda yaşama ve üreme şansını arttırmak için sahip oldukları kalıtsal özellikleri arkadaşlar adaptasyon diyoruz. Çevrenin etkisiyle canlıların dış görünüşünde oluşan ve kalıtsal olmayan değişiklikler kalıtsal değilse modifikasyondur. Bazı kişilerde bir mutasyon sonucu oluşan ve kırmızı ile yeşil ayırt edememe olarak da bilinen hastalık renk körlüğü hastalığıdır arkadaşlar. Canlı organizmalar kullanılarak var olan ürünlerin daha iyisini elde etmek ya da var olmayan ürünü elde etme çalışmalarında arkadaşlar biyoteknoloji çalışmaları diyoruz. Bir de doğru yanlışlarımız var arkadaşlar. Çevrenin de etkisiyle genotipe bağlı olarak ortaya çıkan canlının dış görünüşüne fenotip denir. Bu doğru arkadaşlar. Saf döl bireylerde <coughs> bu nasıl açıldı ona bakıyorum da. <laughs> Saf döl bireylerde bir baskın bir de çekinik gen bulunur. Saf arkadaşlar ya büyük A büyük A'dır ya da küçük A küçük A'dır. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlıştır arkadaşlar. Yazın tenimizin bronzlaşması mutasyon değil modifikasyondur. Yanlış arkadaşlar. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Evet doğrudur arkadaşlar. Kalıtsaldır. Adaptasyonu şunu unutmayalım. Aynı canlı türü farklı ortamdaysa farklı adaptasyon gösterir. Örneğin tilkiden bahsetmiştik. Kutup tilkisiyle çöl tilkisi aynı canlı türü ama ortamları farklı olduğu için farklı adaptasyonlar geçirirler. Bir de arkadaşlar aynı ortamda bulunan farklı canlı türleri aynı adaptasyon geçirebiliyor. Örneğin kutup tilkisi, kutup ayısı. İkisi de farklı tür. Biri ayı, biri tilki. Fakat ikisi de kutupta yaşadığı için aynı ortam şartlarına ayak uyduracakları için adaptasyonları da benzerdir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. İki uzun boylu bezelyenin çaprazlanması sonucunda kısa boylu bezelye oluşamaz. Hayır, oluşabilir arkadaşlar. Çünkü büyük A küçük A büyük A küçük A melez olursa buradan küçük A küçük A çıkabilir. Biyoteknolojik uygulamaların tamamı insanlar için yararlıdır cümlesi yanlış. Çünkü GDO'dan bahsetmiştik. Olumsuz sonuçları da var. Genetik mühendisliği çalışmalarını sık sık biyoteknolojiden faydalanır cümlesi doğru arkadaşlar. Bunlar bir bütündür. Kalıtımla ilgili soruların çözümünde çekinik genler büyük harfler kullanılarak ifade edilir cümlesi yanlış. Çünkü çekinik harfler arkadaşlar biliyorsunuz ki küçük harfle gösterilir.